Hazreti Fatıma müstesna yaratılıştı bir mübarek anne. Onun gibi bir insan Allah bir defa yarattı. Adına Hazreti Fahri Alem Fatıma koydu. Annesi Hatice. Hazreti Hatice böyle büyük mübarek bir evladı dünyaya getirmekle ve onun babasına hanım olmakla öyle yüksek bir rütbenin sahibi ki Hazreti Fatıma çok farklı bir alem. Yani Hazreti Fatıma biliyorsunuz hayatında onun çok çileler, meşakkatler, zorluklar oldu. Düşünebiliyor musunuz? İmkansızlıklar içerisinde kıvranan ve hiçbir imkana malik olmadığı halde iman adına bütün tavırlarını alan mübarek bir kadın. Hazreti Fatıma farklı. Allah şefaatinden ayırmasın. Bir tek Hazreti Fatıma bize sahip çıksa, yeminle konuşuyorum, cennetin en nadide köşkleri bizim olur. O kadar mübarek bir insan. Öyle ulul azim, manevi servet sahibi. Belki maddede bir şey yoktu ama manen Allah'ın onu peygamber nuru ile velayetin başı İmam Ali ile beraber bir arada bulundurması, hala Hazreti Fatıma anamızın tasarrufu devam ediyor. Düşünebiliyor musunuz? Kalp ehli olan birçoklarından hacca gittiğinde ben Hazreti Fatıma niyetiyle gittiği yerlerde aldığım elektriği, yaşadığım hali hiçbir yerde yaşayamadım itiraflarında, ifadelerinde bulunuyorlar. Hazreti Fatıma farklı. Cennette kadınların efendisi. Bambaşka bir insan. O bizim anamız, benim anam. Allah onun şefaatinden ayırmasın. Ehl-i Beyt işte onun temelini attı, hamurunu yoğurdu. Kanıyla, canıyla büyüttü. Efendim Hasan'ıdır, Hüseyin'idir ve ondan sonra gelenleridir.